Bir video sorumuz daha var, görelim.
Aleykümselam, ben Kıbrıs'tan Sevim. Sevgili hocam sizlere, Muhsin Bey size, tüm ekibinize ve Kanal yediye canı gönülden teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun, bizleri aydınlatıyorsunuz. Sevgili hocam, Kıbrıs Türk halkı, elhamdülillah hepimiz Müslümanız ama maalesef bayanlarımız kapalı değil. Bu da beni çok rahatsız ediyor. Allah'a karşı günah işlediğimi düşünüyorum. Bu beni gerçekten çok üzüyor ve bu yüzden kapanmak istiyorum. Bu konuda çeşitli görüşler alıyorum ve kafam çok karıştı. Kimisi diyor ki saçlarını tamamen kapatman gerekmiyor. Dörtte birini kapatsan olur. Kimisi diyor ki işte kolları tamamen uzun giymene gerek yok. Dirsekte giysen olur. Bu konuda beni aydınlatır mısınız? Boyun bölgemi kapatmam gerekiyor mu? Kulaklarımı kapatmam gerekiyor mu? Eteğimin uzunluğu ne kadar olmalı? Bluzumun uzunluğu ne kadar olmalı? Bir de sevgili hocam, biz aile, Allah inancı olan bir ailede yetiştirildik. Allah korkusu olan, Allah'a sürekli şükreden bir ailede yetiştirildik. Ama maalesef benim ailem namaz kılmıyordu. Namazımı da işte internetten ve kitaplardan öğrenerek kılıyordum. Lakin bana kıble yönünde çok zorlanıyorum. Kıblemi doğru mu buldum, bulmadım mı bilmeden kılıyordum. Bana dediler ki borca giriyorsun, günah işliyorsun, günahına günah ekliyorsun. E, kıbleyi doğru bulmayınca namazın da olmaz, borç olur, yanlış olur dediler. Bu yüzden şimdi namaz kılmaktan da korkar oldum. Hocam mümkünse acaba kıblemi nasıl doğru bulabilirim? Bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Kıbrıs'tan sevgiler, selamlar.
Bizden de selamlar, teşekkür ediyoruz. Hocam buyurun.
Efendim yani kıble, ya şimdi bulunduğumuz yerle e, Mekke'nin bulunduğu yeri, Kabe'nin bulunduğu yeri yön itibariyle e, biliriz. O halde şimdi bulunduğum yerle e, Kabe ne tarafa düşer? Kabe tarafına yöneleceğim. Yani e, Harem-i Şerif'te namaz kılarken doğrudan Kabe'ye yöneleceğim. Ama Kabe'nin dışında başka yerlerde namaz kılarken Kabe tarafına yöneleceğim. kırk beş derece sağa, kırk beş derece sola e, inhiraf yani sapma söz konusu olabilir.
Olabilir.
Yeter ki bunu geçmiş olmasın. E, o zaman Kabe tarafına dönmemiş olurum. Bakın epeyce bir farktır. kırk beş derece sağ, kırk beş derece de sol. Yani e, herhalde ben kıble cihetine dönemiyorum. Herhalde benim namazım olmuyor. İyisi mi ben bu namazı kılmayayım.
Benim abdestim herhalde sağlam olmuyor. İyisi mi ben namaz kılmayayım? Böyle olmaz. Yok. Yani hüsnü zan ederiz biz. Hüsnü zan, kıbleye dönüyorum. Abdestim de tamamdır. O halde namaz kılmam farzdır. Ne güzel hanım kızımız güzel şeyler söyledi bakın, ama acı da aile, güzel bir aile ama namaz yok, niyaz yok. Kızımıza çocukluğundan beri örnek olamadı. Şimdi tesettür meselesini sordu. Kimi diyor ki başının yarısını örteceksin, kimi dörtte birini örteceksin. Biraz önce bir vesileyle söylemiştim. Bakın sevgili Peygamberimiz Hazreti Ayşe'nin ablası Hazreti Esma'yı şeffaf bir giysi içerisinde görüyor. Hem de Hazreti Esma buluğ çağındaydı. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki Esma buluğ çağına erince bir hanımın elleri, yüzü hariç vücudunun tamamının başı da bedeni de örtülmüş olması gerekir. Rahmet Peygamberi böyle söylüyor. Ve la teberrecne teberrucel cahiliyetil ula. Kur'an'da ayeti kerime, ilk cahillerin açılıp saçıldığı gibi açılıp saçılmayın. Rabbimiz böyle buyuruyor. Yani ne hikmetler var ve bizim Rabbimizin bu emrine uymamızda ne faydalar ne bereketler söz konusudur değerli hanım kardeşimiz.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.